Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinin sınır komşusu Rasulayn'da El Nusra ve PYD arasındaki çatışmalar günün ilk ışıklarıyla şiddetlendi. İki gündür azalan çatışmalar yeniden hızlandı. Sabaha doğru saat 4'te başlayan çatışmaların şiddeti Ceylanpınar ilçesinden de yakından hissediliyor. Tanklar, havan topları, roketler ve ağır silahların kullanıldığı çatışmalarda hareketli dakikalar an be an görüntülendi. Öte yandan devam eden çatışmalardan Türkiye topraklarına seken kurşunlar da büyük tehlike oluşturuyor.
Ew jê re bêjit bê ew tank ketiye û bînata spî ya qarşî wan hat tabiq.
Kameraların yanından geçen kurşunların sesleri tehlikenin boyutunu da gösteriyor. Bir yaralanma haberi daha geldi. Ceylanpınar'da bir inşaat işçisi seken kurşunlar nedeniyle yaralandı. Sabah Bahçelievler Mahallesi'ndeki çalıştığı inşaata giden Ahmet Sayar binada sıva yapmaya başladı. Bu sırada sınırın öte tarafından gelen bir kurşun Sayar'ı göğsünden yaraladı. İnşaat işçilerinin durumu 112'ye bildirmesinin ardından olay yerine giden sağlık ekipleri Sayar'ı Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Sayar buradaki ilk müdahalenin ardından Şanlıurfa Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Bu arada Sayar'ın yaralandığını öğrenen yakınları ise hastaneye akın etti. Yakınlarından bazıları ağıtlar yakarken bazıları sinir krizi geçirdi. Öfkesine hakim olamayan bir vatandaşı ise yakınları sakinleştirmeye çalıştı.